Hız, teknik, denge, irade ve fazlası.
Bir de göstermeye devam ediyoruz kırık adam. Açıktayım, hadi sıkışalım ya. Abi ileri geliyor. Ay bunlar kalabaşlar yine. İşte elini. Haydi bakalım. Nereye sıkıyorsun, buradayım. Yanlış yere bakıyorsun, buradayım. Oğlum hepsi düştü bunların. Ölme. Ölmemelisin. Aa zıplıyor. Zıplama. Bayrağı gördüm. Türk bayrağı değil yeğenim. Yemiyoruz artık bu numaraları dayı. Türk bomba çekiyorsun bak bana gerçekten. At bakayım, Allah seni kahretmesin. Attığı bombaya bak. Attığı bombaya bak bak. Bak bak şeyin içinden, bombanın içinden headshot yedi bir de, görüyor musun? Bomba nasıl atılır şimdi arkadaşlar? Birazdan detaylı bir anlatımla anlatıyorum. Geriye çekiliyorsunuz, eğildiniz, zıpladınız, havaya doğru attınız. Sadece bekliyorsunuz bundan sonra. Allah! Yapma böyle bombalar yeme kardeş.
Hadi Çaki. Bak bak tipe bak ya. Demek oyun oynamak istiyorsun ha. AVM ile yüzleş. Oha. Evet adam iyi arkadaşlar belli. Ben de biraz hatalı pikledim. Daha ince bakmam gerekiyor. Ne oluyor lan, biri daha mı görüyor beni? Yalnız adamın mermisi bana geliyor, benim mermim ona gitmiyor. Bu da kayıtlara geçsin yani böyle. Saçma bir durum var. Oğlum biri daha sıkıyor bana ve mermi sıyırdı. Sanırım adam bir çeşit berber arkadaşlar. Saç sakal götürdü vallahi. Bak bu herif iyi abi. Anladım ben. Bu profilini belli etti. Kıpır kıpır hareketli bak, sola açıyor. Hoppa! Lobiye selamlar.
Nasılsınız ya? Allah yemedi. İki kişilerdi. Senin kafanı daha rahat gördüm uzman. Uzman arkadaşın ne yapıyor? Nereye kaçtığını zannediyor? Ben bu adamı düşürmedim mi TNT Kartal'ı? Yok TNT Kartal. Allah soldan da sıkanlar var. Durdunuz mu dayı? Durun lan durun. Lan durun durun. Allah sizi kahretmesin, kaçtılar. Sen bana niye sıkıyorsun? Ben burada milletle kapışırken bana niye sıkıyorsun Mustafa? Mustafa seni bitireceğim. Gerçekten seni hiçbir şekilde yaşatmak istemiyorum ya. Arkadaşım hiçbir şeyim umurumda bile değil Mustafa. Çok kızdım. Ben burada adamları spreyliyorum. Peşine gideceğim. Mustafa bir de eğim koymuş. Bir de böyle bakıyor.
Burada helikopterler, melikopterler, tanklar, manklar bir şeyler var. Dur bakayım. Ah! Bir tane yedi. Kafaya şöyle körlemesine bir sprey attım, bir mermi değseydi ona ölecekti ama düşecekti daha doğrusu. Var ya, sırtını sıvazladım ha. İşte arkadaşlar hatalı bir peek örneği, gördüğünüz gibi adamın ayaklarını görüyorum. Yani o benim onu önce kafasını gördüğümü sanıyor ama oradan çıkarken çıkmadan yani ben görüyorum onu. Bak yani işte böyle olur.
Buggy'ye doğru gitti.
Bizim tepede adam var. Bizim alacağımız tepede.
Aynen aynen. Sağa bize sıkıyor. Bana sıkıyor hatta. Şurası Cem abi. 215.
3 kişiler bu arada.
Berat sen bu düşükteki adamlara baksana, geliyorlar galiba. Bak bu sis fake sis değil.
Bir baygın.
Hocam yaklaşıyorum ama sonunda ses geldi. Seni de gördüm. Sen, ay sen ne kadar tatlısın bak. Bakar mısın abi Haktan'a? Haktan'ı dinlerim, severim. Damardan söylüyor hocam. Haktan Allah, Haktan her şey Haktan gelir. Yüce Hak, ya Rab Allah. Çok saçmaladım. Burada biriyle takılıp kiline ekmeğine bakacaksın. Baba buraya geliyorsun, hoş geldin. Yapma, iki tane headshot yiyip ölme. Çok basit gösteriyorum yine, yapma ne olur.
Abi açıları varmış. Arabayı hatalı park ettim. İki baygın. Ah şimdi arabam olacaktı abi. Gördüm zaten adamın birini. Bayıldı. O da bayıldı. Ne oluyor oğlum? Armut gibi topluyoruz biz bunları, ne oluyor? Her şey yolunda gidiyorsa bir şeyler ters gidiyordur arkadaşlar. Direkt öldü. 1 vs 1 mi? 1 vs 1. İyi deneme lan. Vallahi orada
Allah Allah! En sevdiğim senaryo Rina. Rina, Rina, Rina. Bir tane bekle. Cumbarlı garlı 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 gar. Beni pompalayamazsın dayı. Canını yakarım. İstasyondan çık çık çık, rezillik. Oğlum şu efektleri hızlandırın. Gerçekten öleceğim şimdi ya. Hala alan yiyormuşum gibi oluyor. Aha birisi var burada. Hocam bir saniye durur musun? Gerçekten çok zor zamanlar atlattım aşağıda. Yukarıda bir de sizle mi uğraşayım bir de yukarıda. Arkamdan da sıkıyorlar. Arkamdan sıkıyor birisi, buradan sıkıyor. Seni gördüm. Seni gördüm. Ya hay AVM reload'una nasıl yemedi? Headshot'tı o. Yemen lazımdı o headshot'ı. Bak hala sıkıyor. Irzı kırık gibi sıkıyor. Pompalandın. Pompalandın, artık ölmelisin. Ya öl artık be. Bu niye zıplıyor hocam? Beni tanımış olma ihtimali çok yüksek ama yine de artık ona müsamaha gösteremem. Çok sıkıntılıyım hala. 5 kilo geride bıraktık. AVM'miz var, bir de pompelimiz var. Hocam burada çok fazla hala adam olacağını düşünüyorum ama şu anda biraz bu tarafta takılacağım. Seni gördüm. Ne kadar güzel duruyorsunuz beyefendi. Beyefendi ne kadar güzel kaskınızda, üçünüz de skin üzerinde. Skin üzerinde. Hocam en iyisi köprü oyunu oynayalım. Sanki oyun buralarda bitecekmiş gibi hissettim. Allah! Bak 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 bak, hengameye bak bak. Ne yapıyorsunuz beyefendi, ne yapıyorsunuz? Öldünüz Hunter Bey. Abi sıkıyor bunu arkalardan. Sıkma Alparslan. Sana kim sıkıyor kardeşim? Sana kimin sıktığını bilmiyorum. Sizi öldürdüm. Hocam burada bayağı sağlam bir pusu var, ben size söyleyeyim. Bak ayakları gözüküyor kardeşimin. Bakar mısın ya? Şimdi nasıl kıyacaksın buna?
çoktan kaldırmıştır bu arada. Biraz geç kaldım ama.
Neyse dalıyorum. Uzi mi? Lan. Ya nasıl düşmez o? Abi canım çok az ama onun da canı çok az. Buradayım. Ve hepsi öldü. Şöyle biraz güzel çatışma yaşatın bize. Direkt dalıyorum arkadaşlar. Hesap kitap yok. Ne olacaksa olsun. Şimdi bunlar büyük ihtimalle merdivendeler. En hızlı şekilde merdivene yöneleceğim. Burada silah bırakmayı açıkçası yemedi. Yani silah... Adamların burada olduğunu hani tahmin ediyordum da şaşırdım yine, bir korktum ya.
Gerçekten really mal. Hocam kendime fantazi arıyorum. Alan dışı falan geziyorum. O son arkadaş bir gösterebilir mi? Gösterdi. Kendine iyi bak. Bu çok basit oldu ama ya. Bir tane daha oynatalım, hem o çadıra da gideriz. Evet çok basit oldu. Beyefendi arkadaşınızı kurtarmaya geliyorsunuz. Çok cesaretli bir davranış. Zümrüt katil. Az önce map'te gördüm, bu birilerine vuruyordu. Ama artık onlar için de ölüm vakti geldi. Bu arada bir üçüncüleri olabilir. Bu arada konuşuyor olsalardı duyardım. Tümüm açık, beni tanımıyorlar büyük ihtimalle. Aa, ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Tankın içinde adam var lan. Lan oğlum bakta mı kaldın? Nerede kaldın? Vallahi tankın içinde bir de hala sürüyor tankı, farkında mısınız? Herhalde bu arkadaşları da bunu koruyordu. Hocam öldürmek zorundayım, yoluma devam etmek zorundayım. İse sat. Hocam bana biraz 7.62 lazım. Sonun yaklaşıyor, dikkat et. Sonun yaklaşıyor, dikkat et. Allah!
Hadi be.
Kardeşim dikkat et kendine.
Barış abi el dağıtalım, el dağıt. Barış abi el.
Baş bra. Görüyor musun? Tatlışkoyu. Sen ne kadar tatlı bir şeysin öyle, kıyafetin, tikinin falan. Elinde AVM var. Elinde AVM olduğuna yemin edebilirim. Dikkatli olacağım o yüzden. Tek yemek istemiyorum. Bunun arkadaşları var. Bu çok özgüvenli bir arkadaş. Aa geliyor. Lan arkadaşın geliyor koşarak. Görmedin mi? Muhammed seni normalde hayatta bitirmezdim ama direkt bitirmeyi tercih ettim. Bak hala bakıyor. Hala bakıyor bana abisi. Bak arkadan arkadaşlar geliyor. Allah! Devamlı adam sirkülasyonu. Sen de düş. Allah neler oluyor, yapma. Seni de bitirmeyeyim lütfen. Seni de bitirmeyeyim lütfen. Allah. Oh. Alan gerçekten çok tuhaf ve her yerde olabilirler. Sinirlerim bozmaya başladı durum. Sen ne yapıyorsun? Lan karşıya öyle geçilir mi? Oyun bitti manyak. İnşallah militer tarafından gelen olur hocam ya. İşaret şey falan da attılar orada ama inşallah yani adam gelir. Aha birisi geliyor. Ya ben daha tuzağı kurmamıştım. Tuzağı kurmadım daha. Gitme. Gitme. Bak beni sinirlendirdin. Beni sinirlendirirsen ölürsün ha. Allah.
Sinirlendim arkadaşlar, olamaz mı? Bak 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 nasıl koşuyor bak. Bak nasıl koşuyor bak, hızlı kıra bak. Kasküçe tek mi yedi o? Az önceki adam yemez. Bu airdrop'a koşan arkadaş direkt tek yer. Gerçekten oyun çok tuhaf. Bu seni gördüm. Seni gördüm, yok öyle bir lootlama taktiği, kaçma. Kaçma, zevkime zevkime, bak bu da 2 yedi, bu da ölmüyor. Oğlum iki tane yedikten sonra ben olsam var ya, hakkın rahmetine kavuşmakla kalmam. Kendimi bir üst seviyeye saklarım. AVM'miz var, hemen sıkma.
Ya niye sıkma? Oynayamazlar. Safe falan.
Attım birine headshot, arkadaki gitti. Ona da sıkıyorum. Erdem keşke sprey atmasaydın ya.
Nasıl düşmüyor ya?
Hala oradan sıkıyorlar. Gördüm. Aldım onun da kafasını.
Ya hayır ya.
Sağlı puşluyorum. Sağlı puşluyorum. Gördüm onu. Onun da aldım kafasını be. Bam! Bam! Ki bir AVM bulduk, hemen mermisini bitirmeye çalışın ya. Sen millete sıkmaya utanmıyor musun? APK. Oyunun APK'sını indirmeyin. Orijinalini oynayın abi. Her zaman tavsiyemdir bu. O motosiklet orada ne iş yapıyor bilmiyorum ama herhalde bu getirdi. Arkadaşınız burada. Burada ölmüş, siz orada niye iniyorsunuz? Puşta insan iki kişisiniz lan. Bir tane adamım lan. Bak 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 nasıl eğim koyuyorlar bana. Bak şimdi nasıl korkutacağım bak. Bak bak şimdi nasıl korkutacağım bak. Hadi hemen headshot yok. Bak gördün mü korkuyor. Ne oldu az önce çık dediniz, ikiniz de gösteriyordunuz falan. Ha? Ya oğlum oyunu çok mu basitleştiriyorum? Gerçekten ben oyundan soğutan bir yapım olduğunu düşünüyorum. Aa! Beyefendi ne güzel çıktınız tismi attıktan sonra ya. Timingini de bayıldım, ben pushluyorum. Allah! Kafası gözüktü lan. Nane çıktı, buradan bir şeyler çıkması lazım. Aa vallahi kesiyor. Lan takımca mı kesiyorsun, tek mi kesiyorsun? Lan takımca mı kesiyorsun diyorum. İso. İso! İsot'u çok severim bu arada. İsot gerçekten menemene bile atıyorum bazen. İçimde bir Urfalı var ama keşke her zaman içimde olsa. Yok.
Abi buraya bir yere düştü ama. Adam mıydı lan yoksa o? Bak bak, ölümcül takip he. Tamam. Drop yok birader, ben de bulamıyorum, gidin. <laughs> İlk başta spreyi bir hafife aldılar ama sonra bir toparladım. Neye uğradıklarını şaşırdılar. Aha da geldiler. Ne oluyor lan? Aha, Ghost Rider geldi. Benzini mi bitti onların? Aha geliyor. Öyle devam et, hiç bozma. Son anda çimlerin ve otların arasından. Boncuk gibi sıraya dizdik vallahi.
Gidelim.
Yapma. Hocam uzaklardan, evet uzaklardakini de gördüm sonunda. Hadi şimdi erkek ol da benimle kapış. Ulan bu adam her seferinde bana nasıl vuruyor böyle body'ye headshot'ı, hiçbir fikrim yok ya. Gerçekten iyi bir oyuncusun. Bekle, bekle, bekle. Ben bu işin burada bitmeyeceğini sana açıklayacağım. Sen de şunu tut. Forky. Biz bir tane vururuz. Toprak atarlar dayı. 10 tane vurmayız öyle body body body. Gösterir misin? Aa baba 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 sağ sol yaparak üstüme geliyor bak, hızlı kıra bak. Lan oğlum ben seni her türlü öldüreceğim. Sabahtan beri seni bekliyorum. Çık. Bak delikanlıya bak. Atla bakayım oğlum oradan, hop otur üstüne. Havada vurur, karada öldürürüm adamı. Legatti bro. Bro. Bizi tanı kardeş. Bundan sonra kim olduğumuzu bil. Vallahi adam tam bir ırzık. Aha kombatın olduğu yer orası. Bana bir açı verir misiniz dostum? Ha seni gördüm. Sen ölmeyi hak eden bir hayat yaşadın İsa. İsa hayır hayır, seni başkası öldürecek. Yapma İsa, bilsem önce onu öldürürdüm İsa. Merak etme onu da öldüreceğim. İğne deliği var ya, iğne deliğinden onu da öldüreceğim İsa. Kanını yedi komam kardeşim. Dayı kendine iyi bak.
Boostunu fulle boostunu. Ne kadar bir boştu lan bu.
Full full. Oo bir saniye. Adam adam. Adam 30 yönü cipin içi. Hareket etmeden indi.
Görmüyorum. Geliyorum.
En az iki, en az iki, en az iki.
Geliyorum.
Cipte birisi var. Ciptekine sıktım bir tane. One tap 7 AVM. İkinci tıktım aldım. İki kişi daha var cipin içinde. Aldım onu da, teşekkür ederim Erdem.
Lan oğlum ya bir tane vurdum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kankacım benim, çok teşekkür ederim. Arkadan biri sıkıyor. Uzak. Uzak 30 yeni uzak. Abi.
Aldım onu.
Uzak. Uzak 30 yeni uzak. Abi, ben niye söylüyorsam salak gibi aldı onu.
Aldım onu.
Niye şu son alana gelince herkes pusma ihtiyacı duyuyor? Gerçekten anlamıyorum ya. Yani ben sabahtan beri açıkta geziyorum. Allah Allah yine birisi sıkıyor bana bak. Açıktayım diye mi yapıyorsun, seni gördüm. Seni gördüm hızlı kırık.
Hop! İşte bu kadar.